Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. 6. sınıf matematik ders kitabının çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Sayfa 24'e geldik. Sayfa 24'te neler var, neler yapacağız hep beraber görelim. Arkadaşlar 24. sayfaya geçmeden önce her videomuzda hatırlattığımız gibi bu tarz projelerin devamı için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Nasıl destek? Bu videoyu beğenip paylaşıp kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun sağ üst köşesine hemen şuraya tıklarsanız bulabileceğin bir oynatım listesi koyuyorum. Bu oynatım listesinin linki videonun altındaki açıklama kısımlarında da mevcut. Buradan da istifade edebilir ve videoları hepsini bir arada görebilirsiniz. Sayfa 24'te konu değerlendirme bölümü var. Ve bu bölümde 8 tane sorumuz var. Hadi gelin hep beraber bu 8 tane soruyu çözelim. Birinci soru. Yukarıdaki kırmızı renkli karelerin ve toplam karelerin sayısını çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak bulunuz demiş. Arkadaşlar şurada biz karenin ya da dikdörtgenin alanını bulmak istersek bir kısa kenar ile bir uzun kenar çarpılır. Yani burası A ise burası da B'dir. Ve biz de A ile B'yi çarparak buluruz bu alanı. Kırmızının alanı mesela. Kırmızı alan. Mavinin alanı da yine bir kısa kenar ile bir uzun kenar. Buna da C dersek çarpılacak. Yani mavinin alanı kırmızının kısa kenarının alanını bulmak için kullandığımız A ile aynı olduğu için buna da A diyeceğiz ve A çarpı C olacak. Bu da mavinin alanı. Bana diyor ki kırmızı renkli karelerin ve toplam karelerin sayısı. Kırmızı renkli karelerin sayısı A çarpı B'dir. A dediğimiz şey kaç? Kaç tane kare var? 1, 2, 3, 4 kare var. A dediğimiz şey 4. B dediğimiz şey kaç var? 1, 2, 3 tane de B var. B dediğimiz şey 3. C dediğimiz şey 1, 2, 3, 4. C dediğimiz şey de 4'müş.
O zaman biz A çarpı B dediğimizde aslında şunu kastediyoruz. 3 çarpı 4'ü kastediyoruz. A çarpı C dediğimizde de A çarpı C dediğimizde de 4 çarpı 4'ü kastediyoruz. Bunların toplamını istiyorsa bizden şöyle bir şey yapmamız lazım. 4 çarpı 3 A4 B3 artı 4 çarpı 4. Bu da ikisinde de 4'ler ortak olduğu için 4 parantezine alırsak gitti 4'ler. Ne kalır? 3 artı 4 kalır. A ile B'nin yani kırmızı alanın karesi ya da kırmızı alanın karelerinin toplamı şu. 12. Mavi alanın karesi de 4 çarpı 4 16. Hepsinin toplamı da 28'dir. Formülü de şu şekilde olacak arkadaşlar. Tamamdır gençler. Birinci soru bu şekilde. İkinci soru. 36 çarpı 13 artı 25 eşittir 36 çarpı kutu artı 36 çarpı 25 işleminde kutu yerine yazılması gereken sayıyı bulunuz. Arkadaşlar biz 36 çarpı 13 artı 25 gibi bir sonuç yaptığımız zaman şunu istiyoruz. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerine dağılımını istiyoruz. Dağıtalım. Ne demek yani? Şununla şunu çarpalım. 36 çarpı 13. Sonra şununla da şunu çarpalım. 36 çarpı 25. İkisinin arasında artı olduğu için artıyı da getirip aralarına koyalım. O zaman bu ifadenin açılımı 36 çarpı 13, 36 çarpı 25. Bu neye eşit demiş? Eşittir demiş. 36 çarpı kutu artı 36 çarpı 25 demiş. O zaman hangi sayının yerine kutu koymuş bakalım. 36 var. 13'ün yerine kutu koymuş. O zaman kutu dediğimiz şey nedir? 13'tür. Bu kadar. Bir düğün salonunda 65 tane masa var. Şöyle bir masa yapalım. Bu düğün salonunda herhangi bir masa. Tamam mı arkadaşlar? 65 tane masa varmış bunun gibi. Bu düğün salonunun her biri, masanın her birinde 10 tane papatya, 10 tane papatya, 5 tane gülle süslenecek. 5 tane gülle süslenecek. Bunun için kullanacak papatya ve güllerin toplam sayısına ortak çarpan parantezi alma kullanarak bulunuz. Şimdi 65 tane masamız yok mu? Evet, 65 tane masanın her birine 10 papatya ve 5 gül koyacağız. O zaman biz bunu şöyle yapacağız. 65 çarpı, istersen nokta istersen çarpı yap. Artık noktaya alış. 10 artı 5 diyeceğiz. İşte bu formülümüz bu. Açılımı da şudur. 65 çarpı 10 artı 65 çarpı 5. Hoca senden bunu isteyecektir muhtemelen.
Dördüncü soru. Aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise başındaki kutucuğa Y yazınız. Bakalım 8 çarpı 7 artı 6 eşittir 8 çarpı 7 artı 8 çarpı 6. Buraya kadar her şey doğru. Şu an doğru yani. Çünkü ne yapmış? 8 ile 7'yi çarpmışız. Yazmış. 8 ile 6'yı çarpmışız. Yazmış. Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerinde dağılma özelliğiyle açıklanır. Buradaki sıkıntı şu. Çıkarma demiş. Oysa ki bu toplama. Bundan dolayı yanlış. İşlem doğru. Burada çıkarma işlemi dediği için yanlış. Toplama deseydi doğru olacaktı. Evet, aşağı indik. 243 çarpı 100 eşit eksi 243 çarpı 1. 1243 çarpı işleminin sonucu 1243 çarpı 101 işlemin sonucuyla aynıdır demiş. Yanlış. Çünkü burada ne var arkadaşım? 1 yok. 1 olsa bile yine aynı sonuç olmaz. Buradakinin artı olması lazım. Velhasıl yanlış yani. Bu da yanlış. 26 çarpı 31 eksi 26 çarpı 20 eşittir 26 çarpı 31 eksi 20. Ne yazmış? 26 çarpı 31 eksi 26 çarpı 20 eşittir 26 çarpı 31 eksi 20. Bunu yapabilmek için şöyle yapabilirsiniz arkadaşım. Bakın öğrenin. İkisinde de ortak olanları paranteze alıyoruz. Diğerlerini olduğu gibi parantezin içinde koyuyoruz. 31 eksi 20. Aa evet, aynı şeyi yakaladık. Çarpma işlemi ortak çarpan parantezine alma özelliğiyle açıklanır. Doğru söylüyor. Bak, ortak çarpan parantezine aldık. Bu doğru. Aferin buna. Bu doğru. Şuraya geldiğimizde 18 çarpı 101 ifadesi 18 çarpı 100 artı 1 ifadesine eşittir demiş. Bu da doğru. 18 çarpı 101 ifadesi eşittir demiş. 18 çarpı 100 artı 1. Bu zaten her zaman yaptığımız şey. Bu doğru. X de doğru oldu. X yanlış. Beşinci soru. Eda bir işlem yapmış. Ve bu işlemi 68 çarpı 99'u yapacağım diye yapmış. Hangi adımda yanlış yapmıştır diyor. İlk hatayı hangi adımda yapmıştır? Birinci adımda 68'e 99 almış. Tamam, güzel. Biz 68'e 99 alalım. Buna diyelim ki 99 yerine 68 çarpı 100 eksi 1. Gerçekten de 100'den 1 çıkarsak 99. Buraya kadar doğru. Birinci adım doğru.
İkinci adıma geçelim. İkinci adımda ne yapacağız? 68'de 100'ü çarpacağız. 68 çarpı 100. Evet. 68'i 1'i çarpacağız. Evet. İkisinin arasında eksi olduğu için eksi koyacağız. Doğru. Bu adım da doğru. Harika. Üçüncü adıma geçeceğiz. Üçüncü adımda 68'i 100'ü çarptığımızda 6068'i yazıyoruz. İki tane sıfır yanına ekliyoruz. 6800. Buradan da 68 yapmamız gerekiyor. Bakalım Eda ne yapmış? 680 eksi 68 yapmış. 6800'ü yanlış yapmış. Bu adımdan itibaren Eda yanlış yapmış. Üçüncü adım yanlış. Altıncı soru. 8 çarpı 32 işleminin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 8 çarpı 32, 8 çarpı 8 artı 30 ve 8 artı 2 olarak yazmış. Bu yanlıştır. Bu değil. 8 çarpı 32, 8 çarpı 30 artı 8 çarpı 2 diye yazmış. Bu doğrudur. Çünkü 8 çarpı 32, biz 32'yi 30 ile 2'nin toplamı diye yazarsak 8 çarpı 30 artı 2 yapacağız. Bu da eşittir 8 çarpı 30 artı 8 çarpı 2. Bu şekilde olur. 7. soru. Bir yuvarlağımız var ve bu da 25 ile çarpılmış. Eksi 32 ile 25 çarpılmış. Bu da eşittir 43 çarpı 25 olmuş. Şimdi bunun yerine, yuvarlağın yerine ne gelir diye soruyorlar. Böyle bir şey olduğu zaman ne yapıyorduk? Ortak çarpan parantezine. Her ikisinde de ortak olan, bak. Eksi burada, burada. İkisinde de ortak olan ne? 25. 25 parantezine alalım biz bunu. 25 parantezine aldık. Ne geldi? Yuvarlak eksi 32. Bu neye eşitmiş? 43 çarpı 25. Eşitliğin bu tarafında da çarpı 25 var. Bu tarafında da çarpı 25 var. Bu çarpı 25'ler birbirini götürürse ne kaldı burada? Yuvarlak eksi 32. Bu da ne eşitmiş? 43. Yuvarlaktan 32'yi çıkarırsak 43 eşitmiş. O zaman bu 32'yi karşıya atarsak ne olur? Yuvarlak eşittir 43 artı eksi de karşı artı olarak geçer 32. O zaman diyeceğiz ki 43 artı 32 3 2 daha 5 4 3 daha 7. 75 yapar. 8. soru. Birinci sorunun benzeri. Demiş ki yukarıdaki birim karelerin toplamının işlem olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradaki yukarıdan aşağı kaç tane kare var? 5. Yazalım.
Yeşilde sağdan sola kaç tane kare var? 6. Burada kaç tane var? 3. O zaman şöyle yapacağız. 5 çarpı 6 artı 5 çarpı 3. Bu da ne eşit olacak? 5'ler ortak olduğu için 5 parantezine alacağım. 5'leri sildikten sonra geriye ne kaldı? 6 artı 3. İşte aradığımız bu. 5 çarpı 6 artı 3. Doğru olan bu. C şıkkı. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.